Gülay'ın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere taze fasulye buzluğa yani derin dondurucuya nasıl konulmalı, nasıl saklanmalı ile ilgili bir video hazırladım. Gülay'ın Mutfağı YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açarak değişik sunumlarımı, çeşitli pasta, yemek ve tatlı tariflerimi, kışlık hazırlıklarımla ilgili videolarımı, kısacası mutfağa dair her şeyi kanalımda bulabilir ve yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Taze fasulyenin baş ve uç kısımlarını keserek istediğiniz büyüklükte bu şekilde doğrayalım. Ben bu videoda burada yeşil çalı fasulye dediğimiz bir fasulye çeşidi kullanıyorum. Siz isterseniz Ayşe Kadın veya bölgenizde yetişen farklı fasulye çeşidi varsa aynı şekilde yaparak derin dondurucuya koyabilirsiniz. Yeşil fasulyemizi bu şekilde olabildiğince eşit uzunlukta üç veya dörde bölerek ayıklayalım. Mevsiminde derin dondurucuya koyduğunuz taze fasulyeler kışın istediğiniz zaman elinizin altında hazır bir şekilde olacaktır. Ben bütün fasulyelerimi ayıkladım. Yalnız bunun gibi delik olanlarını veya sararmış, içi kurumuş olanlarını ayırarak içerisine katmadım. Sararmış renkte, içi kurumuş olan bunun gibi fasulyeleri ne kadar pişirseniz de pişmeyeceğinden kesinlikle diğer fasulyelerin arasına katmayalım. Yeşil fasulyelerimizi ayıkladıktan sonra birkaç defa bol su ile yıkayarak temizleyelim. Birkaç defa yıkadığımız taze fasulyelerimizin suyunu süzelim. Ben taze fasulyeyi daha güzel temizlenmesi için soğuk suda bir on on beş dakika kadar bekletiyorum. Eğer vaktiniz yoksa siz bol suda yıkayarak bir süzgece bırakıp suyunun iyice süzülmesini sağlayabilirsiniz.
Tenceremizi ocağa alalım, altını açalım, İçerisine bir miktar zeytinyağı bırakalım. Ben iki kilo fasulye için yaklaşık yarım çay bardağı kadar zeytinyağı kullanıyorum. Suyunu süzdürdüğümüz yeşil fasulyelerimizi tenceremizin içerisine alarak kavurmaya başlayalım. Fasulyemizi fazla ezmeden zeytinyağı ile karıştırdıktan sonra tenceremizin kapağını kapatarak ocağımızın altını kısalım. Fasulyelerimiz yavaş yavaş suyunu bırakacaktır. Bir kaşık yardımıyla fasulyeleri fazla ezmeden, renginin sararıp tam pişmeden güzelce kavrulmasını sağlayalım. Yavaş yavaş fasulyelerimizin rengi sararmaya başladı ama henüz tam istediğimiz kıvamda değil, kavurmaya devam edelim. Orta ateşte dibinin tutmaması için yavaş yavaş kavuruyorum. Ne çok kısık ne de yüksek ateşte olmamasına dikkat edelim. Kışın fasulye yemeği yaparken yine bir miktar pişeceğinden fasulyemizin renginin bu şekilde sararıp yarım pişmesi dondurucuya koymamız için yeterli olacaktır. Altını kapatarak bir kenarda iyice soğumasını sağlayalım. İyice soğuttuğumuz fasulyelerimizi bir yemeklik olacak şekilde buzdolabı poşetlerine koyarak hava almayacak şekilde ağzını sıkıca kapatalım. Ben bu videoda iki kilo yeşil fasulye kullandım. dört yemeklik olacak şekilde paketledim. Siz de fasulyenizin miktarına göre bir yemeklik olacak şekilde paketleyebilirsiniz.
Fasulyeleri bu şekilde paketleyerek derin dondurucuda muhafaza edebilirsiniz. Kışlık hazırlıklarımla ilgili videoların devamının gelmesi için lütfen beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Gülay'ın Mutfağı YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açarak değişik sunumlarımı, çeşitli pasta, yemek ve tatlı tariflerimi, kışlık hazırlıklarımla ilgili videolarımı, kısacası mutfağa dair her şeyi kanalımda bulabilir ve yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz.